Nerede? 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 Anan. Oha oha oha. Oğlum onları kim geliyor? Geliyor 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 geliyor. Oğlum şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Ölmüyor. <laughs> Ölmüyor. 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 Dur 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 lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur.
Yeter, yeter. Kurban olayım. Bak her şeyi yaparım, yeter.
Şimdi daha demin, daha demin değil daha doğrusu. Daha önceki videoda bahsettiğim Yeti Hunt'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Yeti Hunt'ta arkadaşlar ama ben arkadaşlar demiyordum normalde, bir anda. Bir anda upload oldu bana. Olabilecek şeyler. Şimdi Yeti Hunt'a gideceğiz. Burada bir soru işareti çıktı. Bu soru işaretine bir gidelim bakalım. Ne çıkacak buradan? Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bir kostüm verecek diye biliyorum ben. Sosyal medyadan öyle gördüm. Oraya bir gideyim bakayım. Bize nasıl bir görev verecek merak ettim. Hazır şuraya gelmişken önceki videoda deneyemedim. Offroad performansını burada deneyeyim bari ya. Bir anda karşıma çıkınca öteki videoyu hemen durdurdum. Ama bir şey diyeyim mi? Bu araba gayet güzel gidiyor. Sesi de kötü değil yani ama V sekiz sesi bir tık daha fazla beklerdim. Tam soru işaretinin olduğu yere mi gitmemiz gerekiyor? Yoksa buralarda bir şey çıkacak. Gideyim. Dedim farlara efsane olmuş. Bir de gece ya şu an. Aşırı eğleniyorum. O ne? O ne? Ses var. Duyuyor musun sesi? Bu ne? Vücut parçaları mı? Bu ne lan? Yanlışlıkla buldum. beş parçadan birini bulduk. Vallahi yanlışlıkla buldum. Ay amim. Oğlum adamı parçalayıp atmışlar lan buraya. Vicdansızlar. Köpeğe sıkmışlar. Tamam gideyim. Bir tık daha gideyim o zaman. Yanlışlıkla buldum. Bir ses çıkınca altıma sıçtım. Gideyim birazcık daha. Bakayım bir şeyler çıkacak mı? Yol üstünde değildir bence. Parçalı parçalı ayrıdır oğlum. Adam öldürmüşler lan. Oo, çok garip. Ses geliyor mu diye dinliyorum da şu an. Bu video benim için uzun sürecek. Ben çoğu yeri keserim şu an. Bir saniye. Buralardan bulacağız değil mi bunu? Oh Allah. Aşırı garip. Daha demin geldiğimiz yerden iniyordum. Ses gelmeye başladı. Ne bu? Ne bu? Uçaktı değil mi ya? Uçak düşürdü de nerede amına koyayım? Ses çok yakında. Neyse dur, benim olayım değil şu an. Şimdi M'ye bastım yanlışlıkla, pardon. Aa gördüm lan, şurada gidiyor. Bak dumanlar çıkıyor. Neyse şu an onu olayım o değil. Biz şu taraflardaydık ya. Dağdan direkt şuradan buraya geldim ben. Hani arıyorum, ses arıyorum. Bir anda bu uçak çıktı karşıma. Amacım uçak, uçak ama. Amacım uçak değil şu an. Yani bir yandan da bilmiyorum. Video ne kadar uzun oldu onu da bilmiyorum. Böyle gezip gezip duruyorum ama bir saniye ses geliyor ama bir tık uzaktan geliyor. Bir saniye. Tepede mi? Tepeye nereden çıkarız? Dur lan, yakınlaştı bu. Nerede? Şurada bir araba var. Onunla mı alakalı? Evet oğlum, ses buradan geliyor lan. Aa bir şey parlıyor, dur. Gördüm. Bu ne? Press investigate turn. Aa üstünde şey var bak.
Oğlum adam parçalamış. Bir, bir saniye şurada bir, bir saniye. Adamın parçalamışlar birader. İkinciyi buldum daha. Oo, oğlum benim yolum uzun ya. Koskoca dağ. Hani koskoca dağ demeyeyim de şu alan içerisinde bulmam lazım. Aşırı sıkıntı olacak benim için. Ben bir tık daha gideyim abi. Gerçi buradan indim. Buradan mı devam edeyim? Değil mi? Buradan geldik. Buradan ben bir gideyim. Yavaş yavaş gitmek zorundayım ya da sürekli. Hani ses kasıyorum ama. Aşırı sıkıntı ya. Şuralarda bir gezeyim. Burada bir ara sokak mı var? Buraya gireyim, tamam. Buradan da ses geliyor birader. Şuralardan. Bir çadır var lan, bir saniye. Oğlum yanlışlıkla buldum daha demin yoldan gelirken. Ne bu? Çanta mı? Ha, burada kalıyormuş bu. Oğlum çadır madır da kanlı falan lan. Bu bisikletçi mi dağcı mı? Kim bu? Ne bu? Üçüncüyü bulduk, kaldı iki. Nereden geldim ben? Buradan girdim değil mi? Şu tepeden geldik. Ara sokağa gireyim dedim. Ses geldi. Zaten şuradan devam ettim bak. Öteki yeri bulduğumuz yer burasıydı. Buradan bir şey çıkarsa buradan devam edeyim. Şu göletin olduğu tarafa doğru gideyim. Gölete doğru gideceğim dediğim için. Bak burada bir tane araba var. Gölete doğru gidiyorum. O taraftan gitmeye vazgeçtim. Yoldan gideyim. Belki yolda bir şey bulurum diye. Şurada bir tane araba buldum. Bu arabadan ses çıkmıyor ama hani büyük ihtimal, ama gerçi dağcı niye arabayla gelsin? Emin değilim. Bu taraflardan gideceğim. Gidecek çok fazla bir yerim kalmadı çünkü. Önceki şeyi burada bulduk. Hani geri kalan, pardon üç tane mi bulmuştuk burada değil mi? üç bulduk bu tarafta. iki tane kaldı için iki tanesini de bu taraflarda bulmaya çalışacağım. Gölete doğru gidiyorum. Gölet yakınına doğru daha doğrusu. Gölete doğru gidiyorum demeyeyim de. Ağaçlıklara girsem mi, girmesem mi? Aşırı kararsızım. Yoldan gitsem geri mi döneceğim? Aman gir amına koyayım ya. Buralardan bir şey çıkmaz ki, çıkar mı? Ses kasmak önemli abi. Ses duyduğumuz zaman sese doğru gideceğiz. Bir saniye. Buradan çıkar mısın gülüm? Çıkarsın tabii, niye çıkamayacaksın? Niye yaptım ben sana? Doğru mu gidiyorum, yanlış mı gidiyorum? Gram emin değilim ya. Gölete doğru inmem mi gerekiyor acaba? Burası taş, buradan çıkmaya denemeyeyim. Bir şöyle bir gideyim birazcık. Bence gölete doğru inmeliyim. Ne diyorsunuz? İneyim mi? Gerçi burası full kayalık lan. Burada bir şey yoktur. Az öteye gideyim. Hayır, emin olamıyorum. Bir şey bulabilir miyim, bulamaz mıyım? Ses gelmiyor çünkü. Yok. Tam kenarda dolaşayım azıcık şöyle. Suya düşmeden. Aracın şnorkeli yok çünkü. Bu araba buraya batarsa çıkamayız. Hadi oğlum gözünü seveyim, bırakma beni burada. Yok ya, burası bildiğin şey abi. Taşlık alan. Bu uzun sürecek yani bunu aramam. Böyle geri döndüm. Gidecek bir yer bulamadım çünkü. Ha, şuradan geçer misin ya? Kalırsan ağlarım ama. Denemeyeceğim. Vazgeçtim, denemeyeceğim. Yalnız bu arada araba harbiymiş. Bak arabayı deneme fırsatı bulduk buradan. Buralarda bu kadar kaya var mıymış ya? Girme girme, suya girme, aman diyeyim. Yok kanka, burada bir şey olsa çıkardı ya. O ne lan? Yok burada bir şey yok. Yani bu taraflarda bir şey bulamadım ben. Abi yok, ben burada dolaşıyorum da anan düşme düşme düşme. Geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık. Lan güçlü araba sana. Bu taraftan gidebilir miyim? Risk olur. Of. on beş dakikadır burada geziyorum, kafayı yiyeceğim. Tepeden baksak herhangi bir şey bulabilir mi? Şansımız var mı? Dur. Dur lan. Bir saniye. Kapasana bir sesi. Ses var. Dur. Bu taraftan geliyor. Oğlum rüzgar sesi çok lan. As dur lan, geyik var lan orada. Bu mu? Buysa aşırı iyi. Gidelim lan oraya. Yürü. First person'da kaldı. Dur. Ulan high ground her yerde işimize yarıyor. Buradan atlasam suya düşerim. Dur. Deyip atlamam peki. Allah tamam, iyi kurtardı. Bu geyik olduğuna emin miyiz? Parlamıyor. Ama ses buradan geliyor oğlum, baksana. Bu canavar büyük ihtimal ya, değil mi?
Hassiktir. Oğlum pençe izleri var lan. Bir diyeceğim, bu canavar bizi sikmesin hacı dayı. Son bir tane prep kaldı. Her yaptığımda da on bin on bin ödül veriyor. Hmm, hmm, kondolamanda, pondolamanda. Ya, ya korktuğum şey oldu. Araba suda kaldı ya. Ya Rabbim ya. Oo. Mors Marshall, Marshall ama Marshall. Dur yola çıkayım da arabayı geri alayım. Arabayı alma serüvenim bir tık uzun sürdüğü için buraları kesmek zorunda kaldım. Şimdi son prep'imiz kaldı. Artık yol üstünden gidiyorum. Çünkü benim gidecek yerim kalmadı abi. Hani son şu kısımlar var. Belki şu karşı dağa giderim. Karşı dağın öteyinde ama <laughs> oğlum ikidir göte bala buluyorum ha. Şans mı? Nerede? Ses geldi. Yine High Ground'dan bakacağım. Araba var orada, bir saniye. Oraya insek çık Aa, şuradan çıkarız dur. Geri şuradan çıkarız. Bu araba değil mi ya? Yanlış mı geldim? Sese doğru gidiyorum çünkü. Yarım saat kırk beş dakikadır da kayıttayım büyük ihtimal. Bu değil mi? Hani şey çıkmadı. Şey çıkmadı. Bu mu? Tamam doğru. Oğlum uzun zaman önce yasanmış o zaman. Yasanmış. beşte beş. Ne oldu? You have located a beş class. Return at night. Continue searching this area for the unknown creature. Şimdi beş tane şeyi buldun diyor. Buraya gece olunca tekrar gel diyor. <clears throat> Gece olunca bu alana tekrar gel diyor. O zaman ben gece olana kadar bekleyeyim. Bir tık uzun sürer beklemem. Oğlum niye bu kadar uzun sürdü bu görev ya? O zaman akit işle. Şöyle yapıyoruz. Ben arabayı şuraya çekeyim. Gece olunca buraya tekrar geleyim. Hani daha demin videoyu kapattığımda güneş vardı. Şimdi yok. Hani bekliyorum. Belki siz bu videoyu beş dakika veya altı dakikasını izleyeceksiniz. Fakat ben yaklaşık kırk beş dakika bir saattir falan buradayım. Videodayım. Gerçekten içerik üretmek çok zor iş. Allah tüm içerik üreten YouTuber'larımıza zeval <laughs> vermesin. Çünkü cidden diyorum ya, belki sen bu videoyu yedi dakika veya beş dakika olarak izleyeceksin ama ben cidden kırk beş dakika bir saattir buradayım. Hani hem video çekmesinde olsun, işte yarım saat prepleri falan aradım. Size de hemen bulmuş gibi gösterdim ama o sahneler aslında kırk beş dakika falandı. E şimdi bir de on beş dakikadır falan havanın kararmasını bekliyorum. Etti bir saat. Hava ne zaman kararacak gram fikrim yok. Bekliyorum. Bakalım, bekliyorum. Beklemekteyim. Kaydı tekrar açtım bunu söylemek. Bekliyorum. Harbiden saat kaç lan? Daha on dört. Abo. Ben bir tık daha burada bekleyeceğim. Ama siz sakın sevdiklerinizi bekletmeyin. Kamu spotudur. <laughs> Ben bir tık daha bekleyeyim. Geceye gideceğiz. Arabayı bırakıp böyle mi devam etsem? Arabasız devam edeyim. Bizde güzel bir silah olsun da. Sonradan poku yemeyelim. Arabasız devam edelim. Arabamız burada kalsın. Sen beni nereden kovalayacaksın ona da gram bir fikrim yok. Seni nasıl bulacağım? Lan geldi. Haritada işareti çıktı. Nerede? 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 Ananı. Oha. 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 Oğlum onları kim geliyor? Geliyor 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 geliyor. Oğlum şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Ağzıma sıçar bu benim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kanka bu ne? Kanka bu pert eder beni bu. Ananı sikeyim. Dur vurma, dur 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 dur. Lan lan bırak peşimi bırak. Peşimi bırak. Gerizekalı peşimi bırak. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Kanka ölmüyor.
Ölmüyor. <laughs> Ölmüyor. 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 Dur, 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 lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Ananı sikerim seni. Aa, füze ver. Aa! Gelme lan. Lan. Oç. Kanka ölmüyor. Füze attım. Ölmüyor. Şaka mısın? Ananı sikeyim, ıskaladım. O yumruğu yersem ben öldüm. Can bas, can bas, can bas, can bas, zırh bas. Hah. Oh. Gelme, gelme. Dur, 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 dur. Öldü. Kanka sen şaka mısın? Sen şaka mısın? Fena güçlü. Nasıl nasıl he? Tavuk gibi kızartırım seni öyle. Beyler bayanlar, yaraklı yaraksızlar. Efendim tekrardan hoş geldiniz. Şimdi kostümümüzü gardırobumuzdan aldık fakat kaydetmeyi unuttum. Püh, hemen video için çıktım. Güzel bir alan bulmak istiyorum kendime. Şurası güzel lan, dur. Şurada durayım. Arkadaşlar hazır mısınız? Nasıl? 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 Nasıl ama? Tipe bak, tipe bak, tipe bak, tipe bak. Tipe bak Allah aşkına, tipe bak. Baba baba tipe bak. Koşunca ses efekti çıkıyor bak. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Aşırı eğlenceli oldu ya. Şehri birbirine katayım mı bununla? Bak bak bak. Of of. Çok yakıştı bu arada. Çok yakıştı bu arada. Çok yakıştı. <laughs> Ay ay. Azıcık da tavuk yapayım seni. Şimdi arkadaşlar umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. G T A Online'a bu tarz daha fazla içerik gelmeye devam ettiği sürece ben çekeceğim. Abi tipe bak ya. Abi tipe bak. Abi tipe bak. Tipe bak, gözünü seveyim, tipe bak. Oy. Yaklaşık bir saat kırk beş dakikadır da iki saattir falan bu görev için uğraşıyorum. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet. Adios amigos.